Evet arkadaşlar, Eymen'in oyuncakları bugün ne olmuş? Ne olmuş Eymen? Ne yaptın sen oyuncaklarına? Şöyle yakından çekmek istiyorum. Dur bekle. Aa, sen ne yaptın bu oyuncaklara ya? Çöpe mi attın sen bunları? Ne yaptın sen bu oyuncaklara?
Hayır.
Söyle bakalım.
Kötü yaptım.
Kötü yaptın. Evet, bence de birazcık kötü olmuş ya sanki. Üst üste bunlar böyle. Bir toparlar mısın? Çıkarır mısın onları? Düzenler misin?
Dizemiyorum.
Haydi bakalım.
Hayır.
Düzenleyelim bence.
Hayır.
Neden? Böyle mi oynayalım?
Ama teker yok ama teker yok.
Bulalım tekerleğini. Bulmayalım mı? Bence bulmalıyız.
Hayır, bilmiyorum.
Mesela şu üstteki yeşil kamyondan başlayabiliriz Eymen.
Bilmiyorum.
Alalım mı onu üstten? Hadi bakalım alalım hadi.
Hayır.
Hadi bakalım.
Teker yok onun, teker yok.
Tekeri yok mu onun?
Hayır. Hepsi yok tekerini.
Neyle oynamak istiyorsun peki sen? Ne yapalım bugün?
Bugün yok oynuyor hadi. Ben gidiyorum.
Tamam, Lego oynayalım.
Anlatıyorum dedim.
Evet. Burada da Eymen'in ne güzel arabası varmış. Koskocaman ya. Akülü zannettim ben. Bu ne? Ne dökmüşsün buraya? Boşaltalım bakalım. Eyvah eyvah. İçinden bir sürü oyuncak çıktı. Bunlar ne Eymen? Gel bakalım.
Neden yok?
Tamam mı? Aa, Legolar geldi. Eyvah eyvah. Şuralara atalım hepsini. Burada da var, burada da. Burada da var. Hadi tak bakalım Legoları. Ha, küçük bir araba bulduk. Ve üst üste böyle yığdık biz arabaları Eymen'le.
Tabii yedik.
Neden öyle yaptık bilmiyorum ama neyse, hadi bakalım biz Lego oynayalım seninle.
Yedik. Ama ben başladım bak.
Başladın mı? Hadi diz bakalım. Ne yapıyorsun sen? Kule mi yapıyorsun?
Tabii bak koca kula.
Koca kule. Al bakalım sana bir tane daha kule.
Ha? Bak. Bu tane de kula.
Ne kadar büyük. Koskoca bir kule. Değil mi Eymen?
Salıncak kula ama. Kötü salıncak ama kötü salıncak.
Hı? Kötü salıncak.
Ha, ben kötü salıncak yaptım.
Neden?
Bunda bir arıyor. Bunlar da bir kalsın.
Tamam, onlar da orada kalsın. Sen devam et istersen.
Hı, tamam.
Ne kadar çok oyuncak var burada.
Ana bu da bunda.
Tamam, onunla da oyna.
Oyuncak bunlar artık.
Hadi bakalım diz sen legoları.
Diziyorum dokuzlarını.
Diz bakalım legolarını.
Ama büyükten büyükten.
Tamam, birlikte yapıyoruz.
Hadi ya bakın.
Al bakalım. Burada bir şey buldum ben. Bu ne bu? Bu ne? Al bakalım.
Ya da
Neymiş o ya öyle?
ben ne yaptım?
Diz bakalım ama onları o şekilde olmaz. Bence onları senin üst üste dizmen gerekiyor. Sonra güzel bir ev yapabilirsin, araba yapabilirsin ya da herhangi bir hayvan yapabilirsin.
Yaptım.
Köpek hav hav mesela. Olabilir mi?
Olmaz. Ben bunu böyle yapsam.
Öyle mi? Tamam, sen istediğin gibi yap peki. Senin hayal dünyana bırakalım.
Bir tane daha da yıkla. Yıkıyorum ben, yıkıyorum. Hem de yıkıyorum bak. Yıkıyorum.
Baktım baktım, yıka sen. Haydi yıka bakalım.
Yıktım.
Tüm oyuncaklar tamamen birbirine girmiş şu an Eymen. Hepsi birbirine girmiş. Bunları tek tek ayırmalısın bence oysa ki.
Ayırmıyorum.
Orada para gördüm. Orada tabak görüyorum ben. Ondan sonra ne görüyorum ne görüyorum bakalım. Aa, şurada makas görüyorum. Ketçap, mayonez onları görüyorum. Hamburger görüyorum. Sonra burada legolarım var.
Bak.
Bak burada arabaların var. Tamamen çok kötü bir vaziyette böyle kaza yapmış gibi dizmişsin buraya. Bunları da toplaman gerekiyor ama toplamayacaksın değil mi Eymen?
Tamam.
Bence toplamalısın.
Tapamıyorum.
Onları düzenlesek seninle şunları. Ha? Kamyonlarını düzenleyelim mi?
Hayır.
Bence düzenleyelim. Hadi gel.
Hayır dedim.
Aa, neden hayır dedin?
Paya.
Evet, para da var orada.
Paya.
Bütün oyuncaklar karışmış.
Kayısı tamam.
Tabii hep karıştırmışsın.
Ama kaza yaptı beni. Ben de işte koydum.
Öyle mi oldu?
Ha, oldu. Ama kaza yaptı, kaza.
Kaza yaptılar.
Ha, ondan oldu.
Peki araçlar...
Ben böyle yaptım.
Eymen şurada da mı arabalarım var? Ben şurada da bir sürü bir araba gördüm sanki. Bak orada hepsi dizili sanki.
Anladım.
Evet, orada da arabalarım var. Neyse bakalım. Hadi burayı toparla önce bir.
Hayır.
Tamam, bana bir bakar mısın? Biz seninle devam edelim toplamaya. Bana bir tane bak sen. Bana bakar mısın? Eymen. Eymen.
Gördüm.
Hoşça kal. Gittim ben.
Hadi git.
Hoşça kal.